Dayı selamun aleyküm. Çay alacağım, ne kadar?
Aleykümselam yeğenim. 150 lira.
Tamam dayı, ben bir alayım o zaman.
Mustafa amca, çay alacaktım. Çay var mı?
Var güzel kızım, hoş geldin. Yeğenim gelirken bir paket daha çay getir.
Tamam dayı. Al dayı, bu benim çayım. Bu da kardeşimizin çayı.
Mustafa amca ne kadar?
20 lira güzel kızım.
20 lira mı?
Tamam Mustafa amca, buyur.
Tamam kızım, al çayını, hadi güle güle.
Bir dakika ya. Bana çay 150 lira, buna 20 lira. Hayırdır dayı?
Evladım sus ya, ben sana sonra izah ederim.
Mustafa amca, çay 20 lira değil mi?
20 lira güzel kızım, onun dediğine bakma sen.
Ne oluyor dayı? Ona 20, bana 150. Hayırdır? Ben buranın yabancısıyım diye bana geçecek misin? Ya var ya, siz bütün marketçiler aynı bu şekildesiniz ha. Yabancı gördünüz mü hemen geçirmeye çalışıyorsunuz.
Ya oğlum öyle değil ya, bir sus ya, anlatacağım diyorum ya.
Ya neyi anlatacaksın be? Ayıptır be kardeşim. Ya bir çay ya, bir çay ya kardeşim. Kıza 20 lira veriyorsun, bana 150 lira veriyorsun. Ben anlamadım valla.
La yeğenim sus ya, kız var. Sonra anlatacağım diyorum ya.
Mustafa amca, param yetmiyorsa biraz getiririm evden.
Güzel kızım yetiyor. Tamam al sen git, hadi selam söyle hadi.
Tamam amca, hayırlı işler.
Sağ ol güzel kızım.
Oh çok şükür, annemin verdiği para yetti çaya.
Evladım şimdi söyle bakayım, derdin ne senin?
Ya benim derdim ne olacak ya? Kıza 20 liraya çay veriyorsun, bana 150 liraya çay veriyorsun. Ayıp değil mi ya? Ya bütün marketçi böyle arkadaş ya. Ya stokçuluk yap.